Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber vişne suyu yapacağız. Ben bu vişneleri yazın ayıklayıp yıkayıp dondurucuya atmıştım. Çünkü daha vişneler çıkmadı. Vişne mevsimi değil şu an. Öyle elimin altında hazır, istediğim zaman çıkarıp e, kullanabiliyorum. Şimdi burada bir kilo kadar vişnemiz var. Burada da üç su bardağı kadar şekerim var. Burada da bir buçuk iki yemek kaşığı kadar limon tozum var. Şimdi ilk başta vişnelerimizi tencereye alacağız ve üzerine su ekleyip vişneleri haşlayacağım. Vişneler e, yumuşayana kadar, pörsüyene kadar haşlanacak. Daha sonra onları süzgeçten geçireceğiz. Şimdi vişnelerin üzerine kaynar su döküyorum ve ocağa alıp kaynatıyorum. Şekeri ve limon tozunu daha sonra koyacağız. Buradaki su miktarı çok önemli değil. Kaynayacak kadar su olması yeterli. Daha sonra su ilave edebiliriz. Şimdi kapağını kapatıp kaynamasını bekliyorum. Evet, vişnelerim kaynıyor. Biraz daha kaynasınlar. Evet, vişnelerimin altını söndürdüm. Bakın böyle çatladılar. Söndürdüm altını. Şimdi soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra bunları süzgeçten geçireceğim. Sonra şekerini, suyunu ayarlayacağım. Daha çabuk soğusun diye ben şu vişneleri böyle süzeceğim. Şöyle suyun içinden çıksalar daha çabuk soğur diye düşünüyorum. Bu şekilde soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra bunları böyle elimle ezip süzgeçten geçireceğim. Evet, vişnelerimiz soğudu. Şöyle elimle ezip süzgeçten geçeceğim. Arada bir biraz böyle su döke döke ezip süzgeçten geçiriyoruz. En son şekerini, limon tozunu ayarlıyoruz. Böyle çekirdekleri tek kalana kadar hepsini süzgeçten geçireceğiz.
Evet, bakın. Çekirdekleri yalnız kaldı. Çok az bir şey posası kaldı. Bunlar da artık kabukları falan. Böyle bitiriyorum şimdi. Bu şekilde oluyor. Evet. Şöyle oldu. Şu üstündeki köpüğü böyle bir kaşık yardımıyla alacağım. Köpüğünü şöyle alıyorum. Şimdi şekerini ilave ediyorum. İlk başta şekerin hepsini dökmeyeceğim. Ee, kontrollü bir şekilde döküyoruz şekeri. Bir de limon tozunu da dökelim. Ve karıştırıyoruz. Şeker eriyene kadar karıştıracağız. Evet, toplam dört litre su kullandık. bir kilo vişneden dört litre vişne suyu elde ediyoruz. Tadı çok güzel oluyor. Hem sağlıklı hem kendiniz yapıyorsunuz. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. En azından katkı maddesi yok. Glikoz şurubu yok. Evet, şekerimizin tamamını kullanmadık. Yarım su bardağı kadar kaldı. Şimdi ben bu vişne suyunu ekstradan daha ufak bir süzgeçten geçireceğim. Bu iri süzgeçten bayağı pütürcükler geçmiş. Çocukların ağzına gelince içmiyorlar. O yüzden daha ufak bir süzgeç yardımıyla tekrar süzüyorum. Siz seviyorsanız, içiyorsanız süzmeyebilirsiniz. Şu şekilde. Çok az bir şey çıkıyor zaten. Şöyle şişemize boşaltıyoruz. Rengi çok güzel oldu. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.